Canlarım, şimdi göstereceğim tüm ürünler 100 TL. Yanlış duymadınız. 100 TL. Kumaşı, kalitesi mükemmel. Laubutikco dolap uygulaması ya da Instagram üzerinden Laubutikco, hemen oraya tıklayıp bulabilirsiniz. Gerçekten mükemmel kumaşı, deseni. Yani beğeneceksiniz, bayılacaksınız. O derece söyleyeyim. Ve 100 TL, başka yerde bulamazsınız. İddia ediyorum. Kesinlikle bulamazsınız. Ve her gün yeni ürünler yüklüyorum. Takip ederseniz çok sevinirim. Bakın bu bluzlar falan 100 TL. Daha birçok açılmamış paketler var. Onları da gösteririm size. 100 TL. Bakın kumaşı falan mükemmel. Pamuklu üründür. %100 pamuktur. Zaten ürüne girdiğiniz zaman orada açıklama kısmında yazıyor. Yeni etiketlidir. Sıfır üründür. Bakın yine bu şekilde bluzlarımız var. Boğazlıdır. Ama hani kıştan çıktık, hani havalar soğuk, alabilirsiniz. Dolabınızda bekletebilirsiniz. Ama çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bayılacaksınız dediğim gibi. Ben bu renkleri çok seviyorum zaten. Oranj renklerini falan. Böyle tunik modellerimiz büyük beden. Small'dan başlayıp 56 bedene kadar var. Büyük beden ürünler mevcut. Özellikle bayram geliyor. Bakın etiketini de gösteriyorum burada. Bayram kombini falan hepsi var sayfamda mevcut. Fiyatları en kötü, bak en yüksek değer 300 TL. Yani en 300 TL'den daha yukarı yok. Zaten girince göreceksiniz. Bakın kalitesiyle falan mükemmel sweatshirtlerimiz var. 100 TL. Bulamazsınız. Bu kalitede bu fiyata bulamazsınız. Gerçekten dip fiyat. Dip fiyat olarak satıyorum. Yine göstereceğim. Böyle kayrak grisi bir sweatshirtümüz. Yetişen alıyor. Kaçırmayın derim. Kaçırmayın. Mükemmel ürün. Pamuktur. Bedenlerin ölçüsü zaten dolap uygulamasına girdiğiniz zaman, yazdığınız zaman çıkar. Bakın bu pijama takımı zaten, pijama takımı 200 TL. Yani gidin başka yerde büyük beden pijama takımını bulamazsınız. 600 bin lira arasıdır. Ama ben 5X large'a kadar bakın 200 TL. Bakın esnekliğiyle, kumaşıyla A kalite bir ürün. Çok güzel, memnun kalacaksınız. Çok da sattığım bir ürün. Tutulan bir ürün. Farklı renklerini de getireceğim. En çok tutulan bordo rengiydi. O yüzden bordo getirdim. Size sormuştum. Bordo renk getir diye. Bordo getirdim. Mükemmel. Kaçırmayın. Zaten bakarsanız yine bir tane pijama takımım var bu şekilde. Bunlar da çok güzel. Pijama takımların fiyatları 200 TL. Erkek de olsun, kadın da olsun 200 TL. Bakın bu şekilde bir pijama takımı.
Ve ayıcık model somon renginde böyle cıvıl cıvıl ya. Renkli renkli gezin evin içinde. Çok güzel bakın. Kumaşı falan pamukludur. Bedenlerin ölçüleri falan yazıyor zaten. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Bir sürü ürün vardır. İnceleyin. Her gün de yeni ürün yükleniyor. Kaçırmayın. Kaçırmayın. Yok bu fiyata bulamazsınız. Mükemmel ürünler. Gerçekten inanılmaz derecede güzel kaliteleri. Zaten aldığınız zaman benim butiğimin müptelası olacaksınız. Hani nerede yeni ürün, nerede yeni ürün diye. Bakın paketli gönderiyorum. Zaten yeni etiketli ürün. O yüzden sayfama bakabilirsiniz. Mevcuttur. Çok az kaldı zaten. Kaçırmayın derim. Bulamazsınız yani, gerçekten çok güzel fiyatlar.